Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, selamünaleyküm, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Şu deprem korkularını atlatırsak daha iyi olacak. Şimdi ben biraz evleri toparladım. Şöyle bulaşıklarımı falan yıkadım. Şu arka odanın camını açtım, biraz havalansın içerisi. Yağmur da yağar bugün. Acele bir markete gittim geldim. Şöyle mutfağımı falan topladım. Çamaşırım yıkanıyor. Bidonu açacaktım şuradan, boş bidonu giderken çöp attım ama onu atmamışım. Olsun. Bir dahaki sefere şöyle bir televizyon tozunu alayım. Süpürmedim ama sade toz alayım. Şöyle. Şimdi sizi şöyle tutayım da. Karanlık geliyor bu sehpa. Camlar kapalı da olsa her yer toz içinde kalıyor. Şöyle. Böyle tutayım sizi. Heh. Tamamdır. Şuradakini de alalım. Üstünü biraz. Heh. Ben şimdi bulaşıkları yerleştireyim arkadaşlar makinede. Yer açılsın. Şöyle daha yerleştirmemiştim. Tabii yerleştiremiyorum. Kız geldi, şimdi kapıyı açayım. Aa, saklama başı. O kendi saklıyor. Değil mi anneanne?
Anneciğim o oynuyor kendisi.
Aa.
İki tane aldım battaniye.
Yunus.
Bu sıcak zaten.
Zeynep. Sen anneanneye mi geldin anneanne? Dur, o kendi saklar Zeynep.
Evet, şöyle koyalım. Zeynep oynuyor kendisi.
Oynuyor anneannem.
Yunus telefonu açayım mı sana?
Örtme, utanırmış o. Bir battaniyeyi çeker üstüne.
Açayım ben oğluma.
Bak şimdi bak.
Yok Berat yok.
Bak Zeynep'ten.
Al Yunus.
Aa, yok.
Uyutayım mı ben seni meme verip? Uykusu var onun.
E uyumadı mı?
Hayır uyut. Uyumadı ki.
Uyuttum dedin ya.
Uyutuyorum dedi.
He, olsun. Uyur o sonra.
Sonra uyu.
Değil mi anneannem?
Yok şunu ben.
Süleyman yok. Süleyman. Sultan. Dur bakayım, dur aşkım, dur alayım. Süleyman buradaymış.
Elma vereyim mi sana?
Süleyman.
Elma istiyor musun? He?
İzin istemiyorum. Bak hemen gel, oyuncakları çıkarıverdiler. Bak yerlerinde bilirler.
Tabii be ya.
Yani.
Ne istiyorsun? Gel.
Anneanne karnım acıktı.
Karınları aç, yemek yemedik ya.
Aa, senin karnın mı acıktı anneannem?
Gel.
Ben ya dedim bu yemeden gel.
Ne istiyorsun anneciğim?
Ama şey var.
Gel.
Ee, söyleyeceğim.
Başında Azrail olunca anlamadan çıkartıyor seni.
Değil mi? Acele ettiriyorlar.
Acele ettiriyor, beni sinir ediyorlar. Bakıyorlar gidelim, gideceğiz dedik ya. Ya bir dur, acele nedir ya?
Bir dur yani, aceleye ne gerek var?
Ben pat pat küt, benim çocuklar, ben onları giydirmeden çıkartır mıyım? Akşamdan daha leş gibiydi üstleri.
Anneanne bakar mısın?
Bakarım ki anneannem çok güzel şapka almışsın.
Alası.
Aa, halan mı aldı?
Evet.
Ay güle güle kullan. Senin saçların çok güzel olmuş, aynı güneş gibi.
Giyeceğim. Evet.
Aa, lahana sarması yerler mi?
Yerler.
Yoğurt da aldım ben, siz gelmeden acele acele markete gittim.
Ay kim gelecek eve?
Kim gelecek? Leyla'lar gelecek.
Ne zaman ama?
Vallahi teyzen şimdi benim fırın bozuk ya, kapağı bantlı.
Evet.
Poğaça moğaça dedi, fotoğraf dedim yapamam.
Ya ne yapacağınız be, ne gerek var be ama.
Ben ay yapamam ki, yapsam da pişiremem.
Zaten fırının bozuk biliyorum.
Lokma yapayım dedim. Aa istemem dedi. Poğaça yapacakmış.
Anneanne!
Aa, şey o zaman onlara söyle.
Poşeti ne dedim biliyor musun?
Heh.
Anneanne de.
Ben de elli lira var, sigara az vardı, o şey etti.
Anneanne!
Aldım.
Heh.
Anneanne ben poşeti ne dedim?
Bana sigara alsınlar.
Tamam.
otuz ne kadar sigara?
Anneanne!
Bilmiyorum.
Anneanne ben
Veririm üstünü ben. Heh.
Ay elli lira var diyorum ya.
Ha tamam.
poşeti ne dedim biliyor musun?
Kalanıyla da bunlara bir şey alsınlar. Ufak tamam işte. elli lirayı tamamlasınlar.
Ben aldım onlara bir bonibon aldım.
Ee, tamam o zaman bana sigara alsınlar. elliyi veririm ben ona.
Ben bir bonibon aldım onlara.
Tamam. Tamam.
Şey, lahana sarması yerler yoğurtla.
Yerler.
Sen de ye. Var.
Ben de yerim, ben de yiyeceğim, acıktım. Abi tansiyonum düştü, ben hiç durmuyorum ki.
Ye ye. Değil mi? Evet.
Ay anne ne kadar kötüymüş diyorum Mehmet'e. Çünkü bana yardımcı olan yok. Ben birisini giydirirken diğerini giydiren olsa
Anneanne babanın
Giydirmiyor değil mi?
yok.
nerede?
Ben
Efendim anne.
Babanın nerede?
şimdi
Bonibonlar mı?
Evet.
Ama önce yemek yiyin, ondan sonra.
aa bak anneanne, evet yemek
Tamam.
Bak keşke söylemeseydim.
söyleme. Şimdi yemek ondan sonra.
Yemekten sonra, tamam mı aşkım?
Şimdi hazırlarız.
Ben şimdi size yemek hazırlayayım.
Tamam.
Yoğurtla.
Tabağımıza koysun istersen, yanına da yoğurt koysun.
Yanına da yoğurt koyalım.
Buraya sofra bezi serelim ya da oraya gideriz. Ay anne yürüteci kırdı.
Far Aa.
Kırıldı yürütecimiz.
Kim kırdı?
Sence kim kırdı?
Zeynep.
Bir pa, pa emde şeyden.
Sen niye kırdın aşkım yürütecinizi?
Bilmiyorum.
A, bilmiyormuş Yasemin.
Evet çünkü.
Arabada kaçın için kırdım.
<laughs>
Nasıl nasıl ne?
Arabada kaçın için kırdım işte.
Neymiş?
Yaramazlık yaptığı için aramazlık.
Ha, aramazlık yaptı. Kim yaptı?
Arabadaki için açılar ondan ben de kırdım çatır çatır.
Ha onlar yaptı, sen de kırdın çıtır çıtır.
Evet.
Aferin kızıma. E şimdi Süleyman nereye binecek?
Bilmiyorum. Ben
Aa, bilmiyorum. <laughs>
bak anneanne.
Anne ne laflar.
Efendim aşkım.
Ben seninkini anayım.
Dur annem kardeşine de meme vereyim. O uykudan yeni kalktı, giydirdim ben onu.
Senin bana beceririm onu.
He.
Evet.
Tamam. Şimdi ben kızıma sarma çıkaracağım.
Anne otur masaya geliyor.
Anneanne girer misin?
Hayır, bonibon orada yok, orada yok.
Nerede?
Yemekten sonra.
Nerede babanın?
Aa, telefonu mu düşürdün? Ver bakayım.
Eyvah.
Babanın nerede?
Eyvah, kardeşin telefonu düşürdü. Onu sakın elleme, anneannem şey çekiyor.
Anneanne şimdi
Video çekiyorum, tamam mı? Onu elleme, onu da elleme. Şimdi hazırlayana kadar elleme, yüksek tutsun diye koydum. Kızım elleme, yapma anneannem.
buraya çek böyle.
Hayır hayır, dur sonra bak sen de. Yasin bu nasıl açılır be? Aa bak bakayım, telefonu düşürdü bu.
Ne oldu? Kapandı komple herhalde.
Bilmiyorum. Ben şimdi çayımı koydum. Çayım kaynasın. Kardeşim de geldi şimdi evde. Elmalı tart yapmış. Çayla şimdi içeceğiz, içeceğiz onları. Şöyle pakmayalı poğaçalardan da yapmış. Böyle arkadaşlar. Benim fırınım bozuk olduğu için yapamadım. <laughs> Kardeşimin ellerine sağlık.
Belki kiminle konuşur diyor mu?
Ben <laughs> şey çekiyorum şu anda ondan. He. Arkadaşlar fazla şey çekemedim. Ay, şeyi düşürdüm elimden. Video çekemedim. Şimdi geçirdim kardeşimi. Kızı geçirdim torunlarla anca avara cuvara diyeyim. <laughs> Trakyaca. Şöyle evin tabi şaftı kaydı. Salonun. Şimdi biraz oturup dinleneceğim. Ondan sonra toplamaya geçerim. Mutfağı gene göstermeyeyim. Her yer her yerde şu an olsun. Ama mutluluk. Yani. Bir de biz kardeşimle ikimiz oturduk. Ne yaptık arkadaşlar, size göstereyim. Mart'tan üç K. Mart'tan üç K. Şöyle göstereyim size. Ba- Mart ayının başlarında takılıyor. Şöyle kırmızı ve beyaz yün ipten bileklik yaptık. Şöyle bayağı da yaptım. Şimdi kıza verdim, görümcesine verdim. Kız kardeşime yaptık. Kızına yaptık, oğluna yaptık. Bu da benim büyük kıza. Bu da çalıştığı Beyhan Hanım'a.
Bunları da bunu, ha, Zeynep'e arkadaşa bu da. Ha, bunda birini geline veririm benim. Taksın bileğine. Bir de kendime de yaptım arkadaşlar. Şöyle taktım. Kız kardeşim falan da taktık. Baharın gelişini müjdeliyormuş. Bereketmiş. Bakalım dilek de tuttuk. İnşallah dileklerimiz de kabul olur arkadaşlar. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Vlogumuz bugünlük bu kadar olsun. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle marteniçkalarla kapayalım.